Milli takım evet ikide iki yaptı. Farklı galibiyetler, iki maçta on gol atmak, gol yemeden maçları tamamlamak, bunlar futbol seyircisi açısından gerçekten çok güzel. Ancak şunu söylemek gerekiyor. Yendiğimiz Faroe Adaları ve Litvanya asla bizim rakibimiz olamaz. Ya B liginde bir rakiple oynasaydık aynı performans sergileyebilir miydik? Bana kalırsa hayır. Kesinlikle hayır hatta. Burada şunu söylemek gerekiyor. Bu iki maça bakarak milli takımın geleceği hakkında yorum yapmak son derece yanlış olur. Ben de bu konuda yorum yapmayı çok doğru bulmuyorum. Çünkü erken konuşmak, takımı erkenden havaya getirmek, bu da futbolcuların üzerinde de genç bir kadromuz var çünkü. Bir baskı yaratabilir, bir rahatlama yaratabilir. Ondan sonrasında bunun sonucu daha geçmiş dönemlerde de örneklerinde gördük. Daha çok hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Bu galibiyetler takımda özgüveni arttıracaktır elbette ve şunu da unutmamak gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'na bir bilet de Uluslar Ligi'nden veriliyor. Son iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nda sonuncu olduk otuz takım arasından. Dünya Kupası'na, Katar'da oynanacak Dünya Kupası'nı yine evimizde izleyeceğiz maalesef. Bunlar da bizim seviyemizdeki bir futbol ülkesi açısından son derece endişe verici bir durum. Ama bu grup için yeni bir oyuncu grubu, çok genç bir kadromuz var ve ümit veren bir milli takım diyebiliriz. Kerem, Halil, Doğukan, Yunus, bu isimler gerçekten umut veren bir milli takım profili çiziyor diyebiliriz. Her şeyden önce bir gelişme kaydediyoruz. Bunu Stefan Kuntz da basın toplantısında dile getirdi. Yeni oyuncular kazandığımızı söyledi. Bunu da bu iki maçta da gördük. Önemli olan burada bu rakiplerimize karşı farklı galibiyetler ve gol yememe, yemeden maçlarımızı tamamlamaktı. Ve bu doğrultuda ilerliyoruz. Yorucu bir sezon geçti. Futbolculu arkadaşlarımızın bazıları tatilde, liglerin hemen başlayacak yeni sezon kampları. Böyle bir durumda da bu futbolcularımızın gösterdiği konsantre ve başarıyı da alkışlamak gerekiyor. Her şeyden önemlisi bu milli takımımız formanın ve kazanmanın önemini biliyor diyebiliriz. Darısı elemelerin başına. Jorge Jesus'un basın toplantısında, imza töreninde farklı manşetler de ortaya çıktı. Bunlardan en önemlisi de Mesut Özil ile ilgili alınan kadro dışı kararına devam edeceğini söylemesi oldu. Aslında bu kararı çok da şaşırmamak gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe geçen sezonun ikinci yarısında İsmail Kartal döneminde gerçekten olağanüstü performans sergiledi. Bu dönemde Mesut Özil ve Ozan Tufan ile ilgili alınan da kadro dışı kararları vardı. Bu alınan kararlar aslında otorite ve Samandıra'da disiplini de birlikte getirdi. Bu da takıma pozitif anlamda yansıdı diyebiliriz. Bu dönemde Kadıköy'de kara bulutlar da dağıldı, Fenerbahçe'de eski kimliğine kavuştu.
Jorge Jesus gelmeden önce zaten Fenerbahçe'yi sıkı bir şekilde takip ediyordu. altı ay önceden yardımcılarıyla birlikte, ekibiyle birlikte Fenerbahçe için bir hazırlık dönemindeydi. İsmail Kartal tarafından kendisine de detaylı bir rapor sunuldu. E, açıklaması da aslında tam Jorge Jesus'luk bir açıklama. Çünkü Jesus çok otoriter bir isim. Bunu bir önceki programımızda da söylemiştik ve kaprisli futbolcuyu asla sevmez. Bir topuk yaylası dönemi olacak. Bu topuk yaylası döneminde e, her şey daha da belirleyici olacaktır. Sadece Mesut Özil ile ilgili değil, Jesus bazı oyuncuları da takımda istemiyor. Topuk yaylası kampından sonra ikinci kamp döneminde her şey daha netleşecektir. Ben burada Fenerbahçe'nin en az yedi oyuncusuyla yollarını ayırmasını bekliyorum. Mesut Özil ile ilgili olarak sormamız gereken soru aslında şu. Mesut Özil'in sözleşmesi ne olacak? Çünkü kendisi daha önceki açıklamalarında dile getirdiği gibi kariyerini Fenerbahçe forması altında tamamlamak istiyor. Menajerinin bu yönde açıklamaları var ve menajeri, Mesut'un menajeri defalarca kez çok sağlam bir sözleşmesi olduğunu söyledi. Buradaki sözleşmedeki en önemli maddelerden biri de Mesut Özil kadro dışı kalmaya devam ederse çalışmalarını takımla mı sürdürecek, takımdan ayrı mı sürdürecek? Bununla ilgili olarak da Jesus ismi devreye girecektir. Çünkü Jesus bu tip problemleri çok rahatlıkla çözebilecek bir hoca. Jesus Fenerbahçe'deki ikinci kamp döneminde istediği oyuncularla devam edecektir. Mesut Özil çünkü Fenerbahçe'de ilk yarı kötü bir oyun oynadı diyemeyiz ama daha çok Türkiye'de futbol kariyeriyle değil ticari anlaşmalarıyla konuşuldu, gündeme geldi. Başkan Ali Koç da kendisini zaten bu konuyla ilgili olarak çok net bir şekilde uyardı. Jesus ikinci kamp dönemine istediği oyuncularla devam edecektir. Bir problem Mesut konusunda yaşanacağını düşünmüyorum. Jesus gibi bir teknik patron otoritesini kullanarak bu tip sorunların üstesinden kolaylıkla gelecektir.